Yörük kızının peşinde giden bir arkadaşımız söylemiş bunu. Değerlendirmek lazım. Ereğliden çıktım sökün eyledim, eyledim. Aratı çift hanı boyladım. Kaba felek sana nettim, neledim, neledim. Adana'ya bir gün geçti, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Tekir'e vardın da hava bulandı, bulandı. Göçün önü Kavaklıyı dolandı. Benim yarim şeker pınarından sulandı, sulandı. Adana'ya bir gün geçti, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?